Elara ve Dilek Yıldızı. Küçük Elara yatağında uzanmış pencereden dışarı bakıyordu. Gökyüzü simsiyah ama minik pırıl pırıl yıldızlarla doluydu. "Keşke bir yıldızım olsaydı," diye fısıldadı. Tam o sırada odasına küçük bir ışık süzüldü. Işık büyüdü, büyüdü ve nazik parıldayan bir yaratığa dönüştü. "Merhaba Elara," dedi tatlı bir sesle. "Ben Pırıltı, bir dilek yıldızıyım." Elara şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırdı. "Bir dilek yıldızı mı?" diye sordu. Pırıltı gülümsedi. "Evet, en büyük dileğin ne?" Elara düşündü. "Benim en büyük dileğim her gece en güzel rüyaları görmek ve hiç korkmadan uyumak." Pırıltının ışıltısı daha da arttı. "Bu çok güzel bir dilek." Pırıltı Elara'nın elini tuttu. Elara'nın eli de hafifçe parlamaya başladı. "Şimdi gözlerini kapa ve en sevdiğin rüyayı hayal et," dedi. Pırıltı, Elara gözlerini kapattı ve kendini rengarenk bir çiçek bahçesinde kelebeklerle dans ederken buldu. Her yer neşe ve huzur içindeydi. Elara'nın alnına küçük bir öpücük kondurdu Pırıltı. "Bu rüya seninle kalacak Elara. Ne zaman istersen bu bahçeye geri dönebilirsin." Elara gözlerini açtığında pırıltının ışıltısı azalmış, küçücük bir yıldız gibi pencereden dışarı süzülüyordu. "Teşekkür ederim Pırıltı," diye fısıldadı Elara. O gece Elara hayatının en güzel rüyalarını gördü. Rengarenk bahçesinde kelebeklerle oynadı. Gökyüzünde yıldızlarla dans etti. Ve her gece uykuya dalmadan önce Pırıltı'nın ona verdiği hediyeyi hatırladı. Artık Elara'nın rüyaları hep güzel, uykusu hep huzurluydu. Tatlı rüyalar küçük Elara.